Prince of Persia iki binli yılların en çok tanınan oyun serisi desem yanlış olmaz sanırım. Elimizde kılıç, ayağımızda çarık ile duvardan duvara atladığımız, bulmacalar çözdüğümüz, muazzam doğa esintileri olan harika bir seri. Birbirinden güzel üç tane oyunla başladığı hikayeyi tatmin edici bir şekilde bitirdikten sonra serinin devamı için ortaya bir sürü fikir atılıyor. Bunlardan bir tanesi Prince of Persia Assassins ve bildiğiniz üzere o oyun evrimleşip daha sonradan Assassin's Creed'e dönüşüyor. Bir diğer fikir ise seriye reboot atmak oluyor. İlk tasarımlarda ve toplantılarda son iki Prince of Persia oyununun karanlık ve vahşi temasının korunmasına karar veriliyor. Ayrıca oyuna bir gece gündüz döngüsü ekleyip bu döngüye göre değişen bölümler eklemek istiyorlar. Fakat sonrasında PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmışın donanımsal olarak yetersiz olduğu öne sürülerek bu konseptten vazgeçiliyor. Bu konseptten vazgeçildikten sonra da karanlık temanın yerine daha cıvıl cıvıl sulu boyayla yapılmış, hareket eden tabloları andıracak bir sanat dizaynına karar veriliyor. Oyunu cel shaded yani çizgi filmimsi grafiklerle yapmaya da bu dönemde karar veriyorlar. Veriyorlar da nedir bu Prince of Persia iki bin sekiz? Dostlarım, Prince of Persia iki bin sekiz Ubisoft tarafından geliştirilen, duvarlarda koştuğumuz, oradan oraya hopladığımız, arada düşman kestiğimiz bir aksiyon macera oyunu. Yine gerçek ismini bilmediğimiz, Prens olarak anılan bir karakteri yönettiğimiz bu oyunda çölde kaybolan eşeğimizi ararken düştüğümüz bir çukurda peşinde belalı tiplerin olduğu bir kız görüyoruz. Düşmanlarla savaşıp kıza ulaştığımızda onunla büyük bir tapınağa kadar gidiyoruz. Burada Ahriman isimli kötülüğü dünyaya salmaya çalışan bir kral ile kapışıyoruz ve amacımız belli oluyor. Ahriman'ın yozlaştırdığı toprakları temizleyip onu tekrar tapınağın içine mühürlemek. Bunu yapmak için de adının Erika olduğunu öğrendiğimiz kızla birlikte haritadaki dört bölgeye gitmemiz ve o bölgelerin merkezinde bu temizleme işini yapmamız gerekiyor. Hikaye konsepti güzel. Sanat dizaynı ile yakalanmak istenen masalsı atmosfere gayet uyumlu. Fakat işlenişinde birazcık sıkıntı var. Şimdi keşfetmemiz gereken dört bölge var demiştik ya. İşte bu bölgeleri hangi sırayla keşfedeceğimiz tamamen oyunculara bırakılmış. Oyuncuyu özgür bırakma tarafından güzel bir adım. Fakat oyunun genel dizaynının çok basit kalmasına sebep olmuş bu durum. Şimdi neden diye soracak olursanız hemen cevaplayayım. Her bölümün kendine özel bir mekaniği var. İşte kimi bölümlerde duvarların üzerinde dört nala koşabiliyoruz. Kimi bölümlerde bir noktadan bir noktaya uçuyoruz. E çeşitli mekanikler var abi, ne güzel işte diyebilirsiniz ama bu mekanikler sadece o bölümlere özgü. Bir mekaniği başka bir bölümde göremiyorsunuz. Bu da neye sebep oluyor? Tek düzeliğe. Çünkü oyun size bu bölümlerde özel mekanikler dışında başka bir şey sunmuyor. Mekanikler de bölümlere özel olunca platforming sekanslarında bu mekaniklerin hepsini kullanmanız gereken detaylı bölümler ortaya çıkamıyor. Hani böyle işte buradan uçayım, buradan hızlıca koşayım, o duvara atlayayım falan gibi şeyler olamıyor. Ancak atmosfer olarak bölümler çok iyi. Her biri gerçekten muazzam güzellikte. Oyunun herhangi bir bölümünü durdurup baktığınızda bir sulu boya resmine bakıyormuşsunuz gibi gözüküyor.
Cel shaded grafiklerle birleşince de ortaya zamansız bir iş çıkmış. Şu an bile göze hoş gözüküyor bence. Müzik seçimleri de gayet uyumlu. Eğer atmosfere girebilirseniz gerçekten bir masalın içindeymişsiniz gibi hissettiriyor oyun. Fakat maalesef atmosfer ve sanat tasarımı oyunu tek başına kurtaramıyor. Çünkü oyun oynanışta büyük sınıfta kalıyor. Zira oyunda bir zorluk, bir challenge yok. Oyunda ölmeniz mümkün değil. Hani çok kolay o yüzden değil. Bayağı ölemiyorsunuz. Bir yerden kaç defa aşağıya düşerseniz düşün ya da düşmanlar sizi kevgire çevirsin, ölemiyorsunuz. Erika her seferinde sizi geriye getiriyor. Evet, önceki oyunlarda da başarısız olduğunuzda geriye sarabiliyordunuz ama bu limitliydi. Eğer belirli sayıda denemenin ardından beceremezseniz game over ekranını görüyordunuz. Ölmenin oyundan kaldırılması bütün heyecanı ortadan kaldırmış. Bir şekilde önünüzdeki engeli geçeceksiniz. Hani ya şöyle ya böyle ama o engel geçilecek. Hani zaten önünüzde bir engel yok gibi bir şey. Oyunun platforming sekansları olabildiğine düz. Tek bir tuşa basarak bütün bölümü geçebiliyorsun. Hani zamanlamayı ayarlamanızı gerektirecek tuzaklar yok. Karmaşık sekanslar yok. Hani bütün bunlar olmayınca da dümdüz deli dana gibi bir yerden bir yere atladığımız bir iş çıkıyor. Geliştiriciler önceki oyunlarda platforming sekanslarını eğlenceli yapan her şeyi unutmuşlar. Orijinal üçlemede canınızı okuyan tuzaklarla dolu olurdu bölümler ve bunları geçmek için çok iyi zamanlama yapmanız lazımdı. Duvardan yürümeye başladığınızda atlayacağınız zaman tuzağın sizin yolunuzdan çekiliyor olması falan lazımdı. Eğer bu tuzaklara birkaç kere takılırsanız ölüyordunuz ve geri sarma hakkınız da bittiyse bölüme tekrar başlıyordunuz. Ancak bu oyunda öyle bir şey yok. Bölümler neredeyse tuzaksız. Bölümlere özel ekstra mekanikler dışında da değişik bir şey görmüyorsunuz oyun boyunca. Hani oyunun ilerleyen bölümlerinde bir takım tuzaklar çıkıyor ama o kadar basitler ki bunlar. Hani varlıklarıyla yoklukları bir. Bu haliyle oyunun platforming mekanikleri hızlandırılmış bir Assassin's Creed'i andırıyor. Platforming'den sonra gelelim dövüşlere. Dövüşler aslında çok güzel. Fazlasıyla epik gözüken sinematik teke tek düellolara yoğunlaşmış geliştiriciler. İşte düşmanı tutuyorsunuz, atıyorsunuz, o sırada arkanızdan Erika zıplıyor, onunla vuruyorsunuz, o ışık mışık atıyor. Sonra Erika sizi fırlatıyor, bir daha vuruyorsunuz, sonra sen Erika'yı bir daha fırlatıyorsun falan böyle. Görsel olarak tam bir şölen çıkıyor ortaya ama tüm bu mekanikler oyunun başında nasılsa oyunun sonunda da aynı. Yönettiğimiz karakter oyun boyunca hiçbir gelişme göstermiyor. Bu da her ne kadar göze çok güzel gözükse de bu dövüş mekaniklerinin bir yerden sonra sıkıcılaşmasını ve kendini tekrara sokmasına sebep oluyor. Ki zaten bütün oyunun problemi bu. Kendini sürekli tekrar ediyor olması. Açık dünya bir oynanış sunmak yerine çizgisel ilerleyen bir dizayn yapıp bölümlerde aldığımız mekanikleri oyunun her alanına yaysalarmış, oyun hakkındaki yorumlar büyük oranda değişebilirmiş. Boss dövüşleri güzel ama bu bahsettiğim dört bölge dört farklı boss'a ait ve biz bu bölümleri oynarken bu bosslarla birkaç defa karşılaşıyoruz. Kendileriyle yaptığımız final savaşları gayet tatmin edici ve keyifli savaşlar. Biraz daha derin mekanikler ve düşman çeşitliliği olsa dövüşler bir iki gömlek üst seviyeye çıkabilirmiş. Şimdi gelelim oyunun en sıkıntılı kısmına, oyunun sonuna. Burası biraz spoilerlı olacak. Eğer oynamadıysanız ve oyunla ilgileniyorsanız geçebilirsiniz bu kısmı. Oyunda dört bölgeyi yozlaşmadan kurtarıp başarılı bir şekilde Ahriman'ı hapsettikten sonra Erika hayatını kaybediyor. Yaşadıkları macera boyunca Erika'ya bağlanan, bir nevi aşık olan prens ise Ahriman'ı serbest bırakma pahasına Erika'yı tekrar hayata döndürüyor. Oyun Ahriman'ın karanlığı dünyayı yutarken karakterlerimize son bir bakış attığımız bir sahneyle kapanıyor. Açık konuşayım, eğer oyun bu şekilde bitiyor olsaydı çok da problem etmezdim. Sonuçta her hikayenin mutlu bir sonu olacak diye bir kural yok. Fakat oyun bu şekilde bitmiyor. Bilmeyenler için oyunun Epilogue isimli bir D L C'si var. Evet, Ubisoft oyunun gerçek sonunu parayla satmış. Bu sonda Erika'yı kucaklayıp Ahriman'ın karanlığından kaçıyoruz ve bir yere sığınıyoruz. Erika uyandığında bize çok sinirli, çok tripli. Hani bizden kaçmaya falan başlıyor. Biz peşine düşüyoruz. Yine tüm oyun boyunca yaptığımız şeyleri yapıyoruz ve aynı düşmanlarla, aynı bosslarla dövüşüyoruz. Sonra Erika duruyor. Biz işte bu sığındığımız yerden kaçıyoruz. Çıkmışız artık oradan. Erika diyor ki bu iş böyle olmayacak diyor ve kendi halkını bulmak için prensi terk ediyor. Ve oyun bitiyor. Öyle prensle dımdızlak kalıyoruz. Hani bariz bir şekilde devam oyunu yaparız kafasıyla hazırlanmış bir son. Evet, hani devam oyununa hazırlık olarak bakabilirsiniz bu sahneye ama devam oyunu gelecek olsa bile oyun kendi başladığı hikayeyi bitirmiş olmuyor bu şekilde. Ki zaten devam oyunları da gelmiyor. Hani hikaye öyle kalıyor. Devam oyunlarının gelmemesinin en büyük sebebi de Assassin's Creed bu arada. Şimdi Ubisoft'un çıkardığı dört tane Prince of Persia oyunu var. Hani ana oyunlardan bahsediyorum. Bu oyunların toplam satış rakamı dokuz milyon. Hatta iki bin sekizde çıkan oyunun satış rakamı iki buçuk milyon kopya. En çok satış yapan Prince of Persia oyunu da bu. Fakat Assassin's Creed bir tek başına dokuz milyon satış rakamı yapıyor. E haliyle bu da Prince'in fişinin çekilmesine yetiyor. Arkasında ise yıllardır düzgün bir Prince of Persia oyunu bekleyen hayranlar bırakıyor. Bu hayranlardan biri de benim. Biz en son Prince'imizi iki bin on yılında çıkan Forgotten Sands oyununda görüyoruz. O oyunda ortalamanın üstünde bir oyun. Platforming sekansları çok eğlenceli. Hani isterseniz bir ara o oyun hakkında da bir video yaparım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.